Evet arkadaşlar, oyun ustasıyım ben. Bakın gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar nişancı kaplarım, bakın keşife gidiyorum. Hmm, ustasıyım. Şimdi burayı nereye işgal edeceğiz biliyor musun? İşgal oyunu. Ve şunu ilk önce eşitle diyorsunuz. Ama on beş dakika uzun sonra bekletiyorsunuz. Sonra da şunu eşitleyeyim. Ben sizi durduracağım. Tamam. Tamam. Şu iki bin yedi yüz kırk bir yapın arkadaşlar. O kadar basit. Hepimiz görüşürüz ve